Iğdır'ın sorunları ve deprem riski hakkında söz isteyen Iğdır Milletvekili Habip Eksik'e aittir. Buyurun Sayın Eksik.
Genel kurulu ve halklarımızı saygıyla selamlıyorum. 2023 Nevroz'unu adadığımız, depremde yaşamını yitiren canlarına adadığımız Nevroz Bayramı'nı halklarımız için hayırlara vesile olmasını ve kutladığımı belirtmek istiyorum. Cejna Nevrozê, Cejna Gelê me pîroz be. Değerli milletvekilleri, değerli halkımız. Iğdır'ın birçok sorunu var. İşsizlik, yoksulluk, gençlerin işsizlik nedeniyle yurt dışına göç etme durumu ve aynı zamanda insanlarımızın gerçekten geçimini sağlayamama, evine ekmek götürememe gibi çok derin ve sıkıntılı sorunları var. Tarım ve hayvancılık mevcut iktidar tarafından adeta Iğdır Ovası'nda bitirildi. Birçok ürün ekilememe ile karşı karşıya. Ovada ciddi bir su sorunu var. Kurulan HES'ler adeta Aras Nehri'ni kurutmuş durumda. Çok büyük sorunlar kapımızda. Aynı zamanda iklim de bozuldu. Hava ciddi anlamda kirli ve insanlar adeta nefes alamıyor Iğdır'da. Birçok insanımız kanser nedeniyle yaşamını yitiriyor ya da şu an kanser nedeniyle hastane yollarında ömrünü tüketiyor. Bunların birçoğu mevcut iktidarın bölgede, Iğdır'da yürüttüğü yanlış politikaların sonucu. Sağlıkla ilgili çok büyük bir problem var. Devlet hastanesi yetersiz. Bir ilçesinin devlet hastanesi yaklaşık 15 yıldır deprem raporu alamamasına rağmen maalesef hala o şekilde derme çatma şeklinde hizmet vermeye devam ediyor. Birçok alanda insanlarımız sıra alamıyor. Erzurum yollarında, Van yollarında, can pazarında hastaneye, sağlık hizmetine ulaşmaya çalışıyorlar. Kayyum ciddi bir sorun memlekette. Torpil ve liyakatsizlik Iğdır'da adeta mevcut iktidar yüzünden almış başını gidiyor. Kayyumun yarattığı tahribatlar belki önümüzdeki süreçte 100 yıl dahi tamir edilemez. Çünkü belediyeyi çok ciddi manada borçlandırmış durumdalar ve belediyenin içerisini liyakatsiz kişilerle, torpille doldurmuş durumdalar. Aynı zamanda kayyumun imar planı, şehir planlaması adı altında yaptığı çalışmalar neticesinde bölgelerde insanların, özellikle bazı mahallelerde insanların kendi arazilerini, yıllardır kullandıkları arazileri Fahiş fiyatlarla sattıklarını söyleyebiliriz. Özellikle Özgür Mahallesi, Emek Mahallesi, Karaağaç Mahallesi ve Konaklı Mahallesi'nde maalesef insanlarımıza çok yüksek fiyatlarla oturdukları evlerin bahçeleri geri satılıyor. Fiyatlar çok yüksek, rayiç fiyatlar çok yüksek. Fevzi Camii'nin orasıyla 7 Kasım'ın arka tarafları arasında fiyatla ilgili çok ciddi anlamda fark var. Yani kısacası Iğdır'da ciddi bir adaletsizlik, ciddi bir yönetimsel anlamda sorun ve sıkıntı var. Aynı zamanda Iğdır'da çok yoğun bir tedirginlik de söz konusu. Özellikle son depremde yaşanan sıkıntılar ve ortaya çıkan tablo, çok sayıda yurttaşımızın yaşamını yitirmesi Iğdır halkını çok ciddi anlamda tedirgin etmiş durumda. Baktığınız zaman dağın yamaçları boş olmasına rağmen şehrin siyasal ve sosyolojik, ırksal nedenlerle ovaya kaydırılması mevcut iktidar tarafından, ovanın talan edilmesi fay hattı açısından çok ciddi bir tehlike olmasa da Iğdır'da ikinci kuşak deprem kuşağında olmasına rağmen ama zeminin sağlam olmaması nedeniyle çok büyük bir tedirginlik söz konusu. Çünkü şehir mevcut iktidar tarafından bilinçli olarak oradaki insanların ırksal, sosyolojik özellikleri göz önüne alınarak maalesef ama maalesef sağlam olmayan zemine şehir kurulduğunu görüyoruz. Olası bir depremde, ben korku yayma açısından söylemiyorum, olası bir depremde uzmanlar Iğdır'da çok sayıda binanın sıvılaşma nedeniyle gömüleceğini söylüyorlar. Çünkü şehir daha önce bataklık olan, daha önce göl olan yere kuruldu. Dağın yamacına kurulması gerekirken ova tahrip edildi, ova yok edildi. O açıdan da çok büyük bir risk barındırmaktadır. Daha önce HDP belediyeciliği döneminde oluşturulan
Tamamlayın sözlerinizi. Açalım.
Örneğin Yeşil Kuşak projesi ovanın olduğu tarafa Mavi Kuşak adı altında kaydırıldı ve çok büyük bir şey, ciddi anlamda imarın ovaya doğru kaymasının önü açıldı. Oysa ki HDP dönemindeki projelere sadık kalınsaydı ve şehir yukarıya doğru kaydırılsaydı deprem açısından büyük bir avantaj sağlanmış olacaktı. Yine şehrin hemen yanı başında Ermenistan'a ait Metsamor nükleer santrali de olası bir depremde çok ciddi bir faciaya yol açacağı için de çok büyük bir tedirginlik oluşturmaktadır. Buradan hem Türkiye'deki mevcut hükümetin yetkililerine hem de Ermenistan'ın yetkililerine sesleniyoruz. Bu nükleer santral çok eski ve olası bir depremde büyük bir faciaya yol açacak. Derhal kapatılmalı ve bu noktada.